Bugün tekrar şey yapacağız. Dedim ki yüzümü göstereceğim. Ben yalan etmiyorum kardeşim. Benim gibi yap, yalan ederler. Atla lan, atla atla. Atla bismillah bismillah. Bu kendimi görüyorum lan. What the fuck. Lan elim gitti ya. Burada lan aferin aferin. Dur bu pompalı ne ya? Aşağı inelim. Kar doksan sekizli birisi var. Lan çantayı almadım. Bu çanta özeller. Özelliklerde vardı. Ben çantayı almadım ya. Ne ya? Ya. Ya ne zaman sihirli lamborghini açıldı? Dur buraya gidelim. Burada fişek sesi geliyor tak tak diye. Dur geçelim oraya. Ama inşallah öyle olmaz. Lan bismillah bismillah. Lan kafama göre attım. Lan kendi kutuma düştüm. Öl. Aferin. Lan sezon sezon bir giysisi var bu çocukta. Dur. Dur ya. Ayak sesi. Bomba. Dikkat olmalıyım. Dikkatli olmalıyım. Ah! Ne pusuyor lan? Ay lan. Lan telefon kastı yanlışlıkla öldürdüm. Lan sen avcı mısın? Ne yapıyorsun lan? Bırçidir. Açtır aç.
Help! Watch out! Marked a location.
Kamera açtım. Birden öldük. Wow, birden hayvan çıktı. Öldük lan. Dur, görüşünü yap. Ben çarpıya bakalım ya. Ama orada kamerayı yanlışlıkla kapattım. Lan hayır hayır evet, tamam oldu.
Ezberkan avı ne lan? Bıçıdır bıçıdır. Lan bu M P ne kadar güzeldir lan. Bismillah. Ve mi atacağız ve veriyorum kardeşim. Scarlet'i al. M yedi yüz altmış ikiyi al.
Awesome.
Dur bir dakika. Aa, telefon kastı lan. Submarina. Submarina. Lan ne oldu ya? Lan lan yatma. Lan telefon kasıyor burada. Çok oyun oldu olabilir mi? Submarina. Bunun bıraklısı yokmuş. Yokmuş. Burada botçuk var. Neredesin botçuk? Lan bu, lan bu botçuk değil miydi? Lan botçuk. Sen botçuk değil misin? Lan basamıyorum. Lan kayıt ile şey kasıyor. Şey lan dur. Lan kasıyor. Kasıyor kasıyor. Abi hayran. Nerede Rakip nerede? La, la iki kolsuz bir araya gelmiş. Ha, kolsuz değilim. Şakaş lan. Hakeme alayım bari. Hakeme. Tamam. Bak.
Arkadaş hepiniz kardeşimi beğenin lütfen, abone olun, tinkete tıklayın.
Ablam konuştu. Ve la bana ne oldu şimdi? Çocuğu öldürmek istedim, kendimi öldürecektim. Al. Lan. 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 Ablam da yakından P U B G'ye başlayacak.
Lan hayır hayır hayır. He, ben de düşman sandım. Hepsi benim üstüme geldi ya.
Sana şarkı açayım.
Eee keyfine göre.
Al sana sana açayım.
Al sana al sana aç aç.
Açtım. Açtım zaten.
Dur, portal nerede? Gel portal. Git. Al sana al.
Arkadaşlar eğer yirmi beş yirmi beş abone olursanız ben de e, kendi yüzümü göstereceğim ve kardeşimle video çekeceğim.
Evet evet. Lan araba geçti. Lan dürbün altı x. Lan dürbün nereden açılır? Dur kamera böyle aç deyip. Ya arabayı kaçırdık. Demiştin haline baksana. Ah.
Arkadaşlar ben de YouTube hesabı açacağım. Ne olur oraya da gelip beğenirsiniz artık.
Ama o P U B G değil, Roblox.
Roblox'ta başka oyunlarda falan bir gün vlog da çekebilirim yani arkadaşlar. Çünkü seviyorum. Acaba baba izin verir mi?
Lan dur he. Seride kalmıştı ya. Ay gel lan botçuk.
Hmm.
Gel aa. La bu botçuk değilmiş, Victor'muş. Victor'a botçuk dedik.
Sana bak.
Victor beni yakalarsa belki kafamı bile keser. Çünkü Victor'lerin işi belli değil. Dur ekran görüntüsü.
Sana.
Eee. Ana lan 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 lan. Tamam. Bot dersiniz de ben kaç sezondur oynamıyorum ki oyunu.
Ha.
Botlar karşına çıkıyor falan filan.
Sana.
Sana sana. Ha vallahi şarkıyı bilmiyorum, kafadan atıyorum.
Sana haline baksana. Ah sana baksana.
İyisin kalbime silmiştim oysa.
Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Sen bu şarkıyı biliyor musun? Dur. Aa, Fener. Şeyin e, sokağın adı Fener.
Ee, ben ne yapayım? Fener. Normal fener.
Olmaz oldu. Gece gündüz oldu. İçinde gönlüm.
La vallahi ben kolsuzum ya. Bak diğer videoda demiştim yüzümü göstereceğim. Ben sözümü veririm kanki. Ara ara kamera açık kapatırsan al buraya gel kardeşim.
Famas verdi seni. Kullanayım bir maç. İlk defa Famas kullanıyorum.
Yakup hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Get get get.
Bütün her şeylerim yere düşmüştü. Ben topladım ama yarısını bıraktım, yarısını geldim.
Arkadaşlar ablam gitti, merak etmeyin, çok ses çıkmaz. Ne diyorsun? Lan araba geldi. Ya kesin araba gitmişti. Dur. Araba ben botum, bana gel. Seni diyeyim araba. Ben oynamayı bilmiyorum araba. O tipim ne kadar güzel. Berkan. Parfümün orijinal bu arada. Ha, ta, dur kap televizyonu çıkartayım. Çıkmıyor lan. Ah çıktı. Dur bir dakika. Ey. Bir yerlerden vah vah diye sesler çıkıyor. Dikkat etmeliyiz. Cinler karşımıza çıkmamalı. Yoksa bizi yiyecek cinler. Hani öyle bir şey var. Aferin iki. Aferin. Allah Allah, bu çok iki numara. Allah senin gibi bot görmedim şimdi ben o. Dur lootuna gidelim. Elimi yav. Allah beni görmemişti. Helal lan dört numara. Lan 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 lan. Lan aman. Ben küfürlü videolar içermek istemiyorum. Yani ben öyle küfürü sevmiyorum. Ama birisi böyle ne yapsa yani e, ne diyelim, kızgınlaştığım zaman küfür ederim. Al çocuk tah diye kendini atıyor. Demiyor birisi tah kafama vuracak. Yukarıda öleceğim. Zaten birisi bana A V M demiyor. Lan iki yerde sıktı. Lokmi. Lokmi mi ne mi adı? Lokma mı ne mi? Güzel değil ya, değil mi arkadaşlar? Tipim kötü.
Ve videonun sonuna gelecek miyiz? Yoksa bir maç daha oynayak mı? Çok kamera. Videonun sonuna geldik. Ablamın dediği gibi like ve like ve butonla like ve abone butonları çökertin ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Sizi nereden? Ee, e, bu neydi lan, adını unuttum. Oradan hep.